Hoş geldiniz. Dünyanın en ilginç hayvanı olan Halisefalobus mefisto Türkçe'de, cehennem kurdu adını almıştır. Güney Afrika'daki altın madenlerinde ilk keşfedilen cehennem kurdu, bilim dünyasını oldukça bu duruma şaşırmıştı. Gelin beraber cehennem kurdunun özelliklerine bakalım. Cehennem kurdu dünya yüzeyinin altında 1,3 kilometre ile 3,6 kilometre bulunan siyah küçük girdaplı solucana benzeyen bir yapıya sahiptir. Yaklaşık uzunluğu 0,5 ila 0,56 mm arasındadır. Cehennem kurdunun keşfedilmesi çok önemsenilmiştir. Çünkü başka hiçbir çok hücreli organizma şimdiye kadar dünya yüzeyinin 2 kilometreden daha altında tespit edilmemiştir. Bu nedenle dünyanın en ilginç hayvanı denilmiş. Yerbilimciler Gaetan Borgoni ve Tulis Onstott tarafından 2011 yılında keşfedilen yuvarlak solucanlar arasında yer alan bir nematod türüdür. Cehennem kurdu 37 santigrat ve üstü sıcaklıklara dayanıklıdır ve yeraltı bakterileriyle beslenir. Cehennem kurdu ayrıca, çoğu okyanus seviyesinin %1'inden daha düşük olan, son derece düşük oksijen seviyelerine sahip sularda da hayatta kalabilirler. Şimdiye kadar yerin en derinde yaşayan, ısıya, ezici basınca dayanabilen ilk çok hücreli organizmadır. Cehennem kurdu aynı zamanda aşırı sıcaklıklarda hayatta kalabilir. 2019'da, laboratuvar şartlarında, ısı stresi altında transkripsiyonel olarak indüklenen 70 kilodalton ısı şoku altında, cehennem kurdu bakterili su içeren ortamda yapılan araştırmalarda yüksek sıcaklığa dayanıklı ve bakteri ile beslendiğini tespit edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup destek verebilirsiniz.